Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine pazartesi günlerine özel biliyorsunuz geometri çözüyoruz. Ee, üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan üç tane çok güzel geometri sorusunu çözeceğim. beş tane, çok özür diliyorum. üç değil bu sefer, beş tane. Şimdi bir kare var. K noktası ağırlık merkezi, yani tam orta noktası. A E dört santim, A D beş santim, karenin bir kenarı beşmiş. X nedir diyor. Yani şurası da beş santim. Şu açıya alfa dedik. doksan eksi alfa dedik. Bakın aynı üç dört beş üçgenini şurada da yapıyorum. Şimdi doksan eksi alfanın karşısında dört vardı. O zaman burası doksan eksi alfa, burası da alfa olacak şekilde yaptım. Şurası dört, burası üç. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. Böyle bu bitişik. Ee, dört ve üç diye devam ediyorum. Böylece burası alfa oluyor. Burası doksan eksi alfa oluyor. Yine aynı şekilde devam ettik. dört ve üç biraz çirkin çizdik ama mevzu anlaşıldı diye düşünüyorum. Evet, doksan eksi alfa, alfaları çizdik. Bakın yeni bir kare oluştu arkadaşlar ve bu karenin bir kenarı yedi santimetre. Biz bunu şöyle birleştirirsek bu da karenin bir köşegeni olur. Karenin köşegeni yedi, yedi, yedi kök ikidir ve K noktası köşegenlerin kesiminin orta noktası olduğu için yedi kök iki bölü ikidir. Gerçekten hoş bir soru, tatlı bir soru. Çok aşırı zor mu? Değil ama güzel bir soru. Şimdi geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci tatlış sorumuz da şu şekilde. Bu bir kare D E E C'ye eşit. K B yirmi bir santim, A K X kaç santim? Hadi bakalım bir başlayın siz çözmeye. Ben de şimdi çözüyorum sayın ve sevgili arkadaşlar. Şimdi benim şunu çok dikdörtgene tamamlayasım geldi. Şöyle gerçekten güzel olacak. Ee, şuralara A, A desem. Evet. Ve şimdi açıları bir yazsam. Alfa, doksan eksi alfa, alfa, doksan eksi alfa, alfa, doksan eksi alfa, doksan eksi alfa ve alfa. doksan. Peki bizim karenin bir kenarı iki A olduğuna göre x esasında aynı zamanda yirmi bir eksi iki A'dır da diyebiliriz. Ve yine karenin bir kenarı iki A olduğu için burası da yine iki A'dır. Şimdi dikkat ederseniz bütün bu alfa doksan eksi alfa üçgenleri birbirleriyle benzer. Aynı yapıdalar.
Bakın alfanın karşısında A var. doksan eksi alfanın karşısında iki A var. Yani doksan eksi alfanın karşısı alfanın karşısının iki katı. E o zaman şu sağdaki kırmızı üçgende de öyle olması lazım. doksan eksi alfanın karşısı yirmi birin iki katı ne olmalı? kırk iki. Yine bu üçgende doksan eksi alfanın karşısı alfanın karşısının iki katı olacağı için burası da A bölü iki. O zaman kırk iki artı A bölü iki neye eşit? Bir kenar olan iki A'ya. A bölü ikiyi eksi olarak atarsak üç A bölü iki kırk iki on dört. A buradan yirmi sekiz. A yirmi sekiz olunca bizim karenin bir kenarı iki kere sekiz on altı, iki kere iki dört beş, elli altı santimetre olur. E şurası da yirmi bir santim olduğu için elli altıdan yirmi bir çıkarırız. Cevabımız otuz beş santim, yani Edirne. İkinci sorumuz da böyleydi. Şimdi geçelim üç. Üçüncü sorumuz yine bir karemiz var. altı santimetremiz var. X nedir diyor. Şimdi biz karede klasik şu açılarımızı yine yazalım. Alfa doksan eksi alfa. Şurası doksan. Şurası A. Burası iki A. Burası A. Burası iki A. X'in A kök beş olduğuna dikkat edin. Neden? Bu A kök beşi nasıl yazıyoruz? Eğer bir dik üçgende dik kenarlar bire iki oranı varsa arkadaşlar, Pisagor uyguladığınızda hipotenüsün A kök beş, yani küçük kenarın kök beş katı çıktığını görürsünüz. Bir şeye daha dikkatinizi çekin. Bu üstteki D E C üçgeni ile alttaki E A B üçgeni eş üçgenler. A'ya iki A, A'ya iki A. Yani ben buraya alfa dersem yine buraya ne derim? doksan eksi alfa derim. Şu üçgen çok uzatılası gibi durmuyor mu sizce de? Bakın şöyle biraz uzatalım şunu. Yine bunu böyle uzatalım. Evet. O zaman ne oldu? Burası yine doksan derece oldu, değil mi? Bakın şurada kelebek benzerliği var. A'ya A oranı var. Üst taraf iki A ise alt tarafta yine iki A'dır. Dolayısıyla tepeden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldüğü için burası ikizkenar üçgendir. Soldaki şuraya biz ne diyelim? K diyelim. E K de A kök beştir diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir olayımız oldu. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, bakın e, yine biraz benzerlik olayından gideceğiz. Tabii şurada bir benzerlik olması için şurada alfa var. İkizkenar üçgen, burasının da alfa olduğunu belirtmemiz lazım. Şurası doksan. Bakın burası alfa. Burası nedir? doksan eksi alfa. Hangi üçgenle benzerlikten bahsediyorum? Üstteki üçgenle.
Bakın üstteki üçgen A, iki A, A kök beş üçgeni. Yani e, dik kenarlardan biri diğerinin iki katı, hipotenüs de küçük kenarın kök beş katı. Burada da alfa doksan eksi alfa doksan, alfa doksan eksi alfa doksan birbirleriyle benzer üçgenler. O zaman bakın doksan eksi alfanın karşısındaki kenarın yarısının kök beş katı hipotenüs A kök beş. Yarısının kök beş katı hipotenüs. doksan eksi alfanın karşısında burada ne var? A kök beş artı altı var. Yarısının kök beş katı hipotenüse, yani nereye eşit olacak? dört A'ya. Evet, burada biraz işlem yapalım. İçeri dağıtalım. beş A artı altı kök beş bölü ikiyi çarpı iki olarak atalım. sekiz A. Buradan üç A, sekizden beş üç, evet. A da iki kök beş. Peki bize x'i soruyordu. X A kök beşti. iki kök beşi kök beşe çarparsak on çıkar. Bence son derece zor bir soruydu. Ek çizim var, görmesi var. Zaten kare sorularını asla küçümsemeyin. Kare ve dikdörtgen sanki zaten bildiğimiz şekiller gibi geliyor bazen öğrenciye. Halbuki son derece zor sorular gelen iki şekildir. Geçelim dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda burada bir kare var. Yine bir açıortay var, x var. Ve bize x kaç santimetredir diye sormuş. Sayın ve sevgili arkadaşlarım, şöyle bir şeyler yapalım. Şimdi bir kere buralara alfa alfa diyebilirim ama açı da belli esasında. yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk. Neden? Karenin köşegenleri kırk beş derece olarak böler. Şuranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Burası doksan derece. Şurası kaç derece? kırk beş derece, bunu biliyoruz. Yine buraların kırk beşer derece olduğunu biliyoruz. Hadi bakalım bir girin soruya. Böyle bir sorumuz var. Son derecede güzel bir soru sayın ve sevgili arkadaşlarım. Ee, karenin bir kenarına A dersek köşegenler A kök iki olur. Neyse oraya girmeyelim. Şimdi bakın şöyle bir ek çizim yapacağım. E'den karşıya dik indiriyorum. Şurası doksan derece. O zaman bakın burada kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni oluştu. Ve on iki altı kök ikinin kök iki katı olduğu için altı kök iki, altı kök iki, on iki şeklinde bir yapı var. Şimdi lütfen şuna dikkat edin. Herhangi bir açıortayda kollara dikler indirirseniz bu dikler birbirine eşittir. Değil mi? Açıortayda, açıortay doğrusu üzerinden kollara indirdiğiniz dikler birbirine eşittir. Bakın burada şurası açıortay doğrusu, bu kola bir dik inmiş. O zaman bu kolda altı kök iki olacak. Bakın güzel bir olay oldu. Ne oldu? Karenin bir kenarını bulduk. on iki artı altı kök iki. E karede köşegen bir kenarın kök iki katıdır. on iki artı altı kök ikiyi Kök iki ile çarpalım. on iki kök iki artı on iki. on iki artı on iki kök iki. Peki bunun yarısı altı kök iki artı altıdır. O zaman şurası altı kök iki artı altı. Yine burası da altı kök iki artı altı olacağı için bu kısma altı kalır. Oh my god. Şimdi arkadaşlar şurayı tarayayım. Hop. İşte burada, burada biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Benzerlik yapacağız. Şunun şuna oranı altı kök iki artı altının altı kök iki artı tamamı dikkat edin on ikiye oranı x'in altı kök ikiye oranıdır diyeceğiz. Noha dediğinizi duyar gibi oluyorum. altı kere altı otuz altı kök iki ile kök iki yetmiş iki etti. otuz altı kök iki etti. Şunları da çarpalım. altı kök iki artı on iki çarpı x. Dikkat edin buradan x'in kaç olması gerekir yahu? altı sanki. altı kere altı otuz altı, altı kere on iki yetmiş. Evet, x altıdır. Gerçekten kalınca bir soruydu. Ama siz daha kalın görmemişsiniz. Beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Evet, beşinci ve son sorumuzdayız. Bu da oldukça zor bir soru. Muhakkak uğraşmanızı tavsiye ederim. Ben soruya geçiyorum. Şurayı dört vermiş. F B'yi x vermiş. Ve bize x'i soruyor. Bu bir kare tabii ki. Karede bildiklerimizi yazalım. doksan derece, kırk beş, efendim kırk beş, yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, doksan, altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk. Biliyorsunuz altmış yedi buçuk, yirmi iki buçuk, doksan üçgeni diye bir dik üçgenimiz var. Onu da değerlendirin, bir öğrenin derim. Şu açıda yine maviyle gösterdim kırk beş. Şimdi fantastik bir olay yapacağız arkadaşlar. Burası kırk beş ya, ben bunun tam açıortayını çiziyorum. Yani yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk bölen açıyı çiziyorum. Böylece bir taşla iki kuş, bakın solda bir açıortay oluşturuyorum. Sağda da hatta üç kuş, burada bir ikizkenar üçgen oluşturuyorum. Şu kenarla bu kenar birbirine eşit. Ve burada da kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşturuyorum. Müthiş. Mükemmel bir atlayış. Dolayısıyla burası kaç oldu arkadaşlar? dört. Şurası da dört kök iki. kırk beş, kırk beş, doksan. O zaman sağ tarafta dört kök iki. Şimdi buradaki açıortaya dikkat edin. dörde dört kök iki. Yani K'ya K kök iki. Bu ikisinin toplamı K artı K kök iki ne eşit? dörde. K parantezini alırsak bir artı kök iki eşittir dört. K eşittir dört bölü kök iki eksi bir artı bir pardon. Kök iki eksi bir ile eşleniğiyle çarpalım. dört kök iki eksi dört bölü iki eksi birden bir. K buymuş. Bize K kök iki lazım. Bunu kök iki ile çarpıyorum. dört kök iki eksi dördü kök iki ile çarparsak dört kere iki sekiz eksi dört kök iki olur. Şimdi K kök iki dediğimiz yer, onu ne renkle göstereyim? Kırmızı ile göstereyim yine. K kök iki burasıydı.
Burayı biz sekiz eksi dört kök iki bulduk. Sağda da dört kök iki var. Birbirlerini götürdüler. sekiz oldu. Gerçekten kazık bir soruydu ama güzel bir soruydu. Kendinize iyi bakın. Eylemlerimiz devam edecek. Görüşmek üzere.